Ben karanfilin vücudumuza ne kadar harika etkilerinin olduğunu bilmiyordum. Bu videoda her gün bir tane karanfil tükettiğinizde veya çiğnediğinizde ne olacağından bahsedeceğim. Çiğnerken sadece çiğnemeniz ve sonra yutmanız gerekecektir. Karanfil harikadır. Karanfil ile ilgili farklı uygulamalar içeren yüz otuzdan fazla patent buldum. Belirli uygulamaları insan vücudu için faydalı. Bazı uygulamaları da bitkiler için doğal bir fungusit olduğundan bahsetmiştir. Karanfil hakkında yapılmış birçok araştırma bulunmaktadır. Karanfil doğaldır. İnsanların karanfili kullandıkları en popüler yollardan biri asittir. Ağrı kesici özelliklere sahip olduğu için diş ağrınız varsa uyuşturucu bir madde olarak kullanılır. Karanfilin faydalarından bahsederken karanfilde bulunan ve eugenol adı verilen esansiyel bir yağdan bahsedeceğiz. Yani size eugenol yağını da verir. Ayrıca birçok faydası daha vardır. Aromatik kokusu ve tadı bu yağdan gelir. Bu bileşen yağın yüzde yetmiş beş ila seksenini oluşturur. Ayrıca içinde birçok farklı bitkisel besin de bulunmaktadır. Doğal otlar veya baharatlar kullanmanın hoşuma giden yanı bir paket halinde gelen yararlarının tamamının doğal olmasıdır. Bunlar ilaçlarda kullanılan izole bileşikler gibi değildirler. Bu arada ilaçların yüzde ellisinden fazlası bitki kimyasallarından türetilmektedir. Genellikle bu kimyasalları izole ederek ve sonra onları patent alabilmek için sentezlerler. Karanfilin bazı gerçekten büyüleyici özellikleri vardır. Şimdi bu özellikleri sizinle paylaşacağım. Bu özellikler aslında bitkinin hayatta kalmak için uzun bir zaman diliminde yarattığı savunma mekanizmalarıdır. Bitkilere yönelik en büyük tehdidin ne olduğunu biliyor musunuz? Eğer cevabınız mikroplar ise doğru bildiniz. Bu yüzden karanfilin oldukça güçlü antimikrobiyal özelliklere sahip olması şaşırtıcı değildir. Karanfil antiviral, antibakteriyel, antifungal, antikandida ve antiparazitiktir. Bu yüzden birçok insanın ağzında aşırı kandida büyümesi olduğundan karanfil çiğnemeleri çok faydalı olacaktır. Plak haline gelen biyofilmleri olabilir, diş eti enfeksiyonları olabilir. Bu yüzden karanfil yağı kullanmayı veya sadece bir karanfil çiğnemenizi tavsiye ederim. Elbette karanfilin herhangi bir tıbbi hastalığı iyileştirebileceğini iddia etmiyorum. Dolayısıyla karanfil çiğnemeden önce bunu doktorunuza danışın. Bu tedavi işinize yarasa bile benden bahsetmek zorunda değilsiniz. Bazı insanlar kafa derilerindeki mantar veya başka bir patojen sorunu için karanfil yağını kullanırlar. Aşağıya bağlantısını ekleyeceğim bazı çalışmalarda mantardan oluşan bir yan ürün olarak ortaya çıkan toksisiteyi azaltmaya da yardımcı olabileceğini göreceksiniz. Eğer bunu bir antibiyotikle birleştirirseniz M I C değerini yüzde bin artırır. Bu ne anlama geliyor? M I C, bir antibiyotiğin bakteri büyümesini tamamen durdurabildiği en düşük dozu ifade eder. Bu, çok daha az antibiyotik kullansanız da aynı etkiyi görebilmenizi sağlar. Bildiğiniz gibi çok antibiyotik kullanırsanız süper mikroplar yaratırsınız.
Çünkü bu mikropları baskı altına alırsınız. Birçoğunu öldürürsünüz ama sonra ölmeyenler süper mikrop olur. Bu baskıya dirençli hale gelirler. Bu dirençli genlerini diğer mikroplara aktarabilirler. İnsanlar da böyledir. Stresle mücadele ettiğimizde çoğu zaman daha güçlü hale geliriz. Antimikrobiyallerden bahsettiğimize göre vücudumuzun içindeki antimikrobiyallerden de bahsedelim. Karanfil yağının H. pylori ile nasıl yardımcı olabileceğine dair bazı araştırmalar bulunmaktadır. H. pylori, belirli türdeki ülserlere ve hatta gastritlere neden olan bir bakteridir. Karanfil, H. pylori'yi engellemekte, peptik ülseri ve gastriti, hazımsızlığı ve gazı ve şişkinliği iyileştirmekte faydalı olabilmektedir. Bunların dışında karanfil aslında hiçbir işe yaramaz. Tabii ki şaka yapıyorum. Karanfildeki bitkisel besinler M A O denilen bir şeyi engelleme etkisine de sahiptir. M A O inhibitörleri olarak da bilinir. Eğer bir M A O inhibitörlerini araştırırsanız, belirli reseptörlerin engellendiği bir antidepresan olarak kullanıldığını göreceksiniz. Böylece noradrenalin, serotonin ve dopamin seviyelerinde bir artış olur. Ayrıca antiinflamatuar bir etkisi de vardır. Bu da artrit için faydalıdır. Hatta özellikle akciğer kanseri olmak üzere antikanser özelliklere sahip olduğuna dair veriler bile bulunmaktadır. Biraz da karanfil yağının yan etkilerinden bahsedelim. Bahsedeceğim yan etkiler karanfil yağına özgüdür. Karanfili vücut ağırlığınıza göre kilogram başına iki nokta dört miligramdan daha az aldığınız sürece bir sorun olmaz. Baharatlar, otlar ve benzeri şeylerin en sevdiğim özelliği budur. Nispeten güvenlidirler. Ancak her zaman fazla dozda alabilirsiniz. Eğer çok fazla miktarda alırsanız karaciğerinizde biraz toksisiteye yol açabilir. Bazı insanların bu duruma alerjileri olabilmektedir. Tabii ki hamileyken veya emzirirken almanızı tavsiye etmiyorum. Böylelikle sizinle yapması çok kolay olan ve Hindistan'da üç bin yıldır ve Çin'de yaygın olarak kullanılan bir şeyi paylaşmak istedim. Uzun yıllardan beri süregelen terapik faydaları vardır. Karanfilin faydaları hakkında konuştuğumuza göre sarımsağın faydaları hakkındaki videomu izlemediyseniz o videoya buradan ulaşabilirsiniz.